Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzak şehirden kamera arkası yeni görüntülerimiz gelmeye devam ediyor. İşte o görüntüleri sizler için aktarıyorum. 21. bölüm Konak'tan oyuncuların kamera arkası fotoğrafları geldi, anında sizler için paylaşıyorum. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Dizimizin başrol oyuncularından harika görüntüleri sizlere aktardım. Şimdilik benden bu kadar.